İyi akşamlar. Kazanmak için sahaya çıktık. Oyuna da iyi başladık. Pozisyonlar da bulduk. Ama golü bulamadık. Oyun kontrolünü iyi yapmıştık. Önde baskıyla. Rakibin o baskıdan çıktıktan sonra etkili olduğunu da biliyorduk. Çoğunlukta iyi yapmamıza rağmen yediğimiz ilk golde çıkarken top kaybı ve rakibin arkamıza attığı top sonrası yediğimiz gol. Yani ilk yarının 1-0 aleyhimize bitmesini tam tersine bizim öne geçmemiz gerekiyordu. Ama bütün bunlara rağmen bulamadığımız golleri penaltı pozisyonlarında iki tane attıktan sonra 2-1 öne geçtikten sonra yine yediğimiz ikinci golde sayısal fazlalığımız var. Yine basit hata. Üçüncü gol yine aynı şekilde. Yani hem futbolun da adaleti hem de şanssızlığını yaşayan bir takım olarak bugün için çok üzgünüz. Çünkü taraftar, oyuncular, saha, ambiyans, her şey güzeldi. Ve oyun olarak da daha önceki oyunlara göre daha inançlı, cesur, yürekten oynayan, kazanmak için oynadığını gösteren bir takım vardı. Ama maç bittiği zaman 3-2 mağlup olarak ayrıldık. Hakikaten çok üzgünüz. Çünkü bütün oyuncular yani sonuna kadar maça asıldılar. Baktığınız zaman oyun bittiği zaman tabii etkisi oldu onda. Bu kadar emeğin karşılığında bu olmamalıydı. Ama hatalarımızı yine gördük. Dediğim gibi sayısal fazlalığımıza rağmen gol yememiz kötü. Yakalanan pozisyonları atamamamız kötü. Diğerleri de zaten konuşmak doğru bulmuyorum. Hak edilen bir galibiyet olabilecekken tam tersine mağlup olarak buradan ayrıldık. Hatalarımız zaten buralarda var. Hem hücumda yakaladığımız pozisyonlardaki vuruş veya pozisyon seçimleri ki pozisyonlar bayağı oldukça ataklarımız vardı. Aynı şekilde savunmada rakip geldiği zaman çoğunluk olan geriye çekilerek çoğunluk olarak kaldığımız yerde iki oyuncu rakip boş olduğu zaman onu oynatma durumumuz. Bugün ilk yediğimiz golde çıkarken kaybettiğimizde arkadan sayısal fazlalığa rağmen topun kesildiği alana 3 oyuncu aynı yere gitti. Arkada tek oyuncuyla golü attılar. Aynı şekilde bu tabii pozisyon hatası. Yani hatta Denswil geriye sarktığı zaman önde kalsa offside pozisyonu olacak. Aynı şekilde ikinci pozisyonda da ikinci golde de seken top arkasından kalabalık faul diye bıraktılar. Yani olacak şeydi yani bırakılması.
O 5 kişinin arasından top geçip arkadaki oyuncuya yine orada Denswil biraz önde olabilseydi offside olacaktı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sayımız fazla ama müdahalemiz eksik kaldı. Bu dediğiniz pozisyon takiplerinde zaten bu sıkıntılarımız var bizim. Yani sayımız geride fazla ama topa gitme, rakibe gitme ki zaman zaman duran toplarda da 18 dışına pas geldiği zaman orada da yaşadık. Yani 3 golde de taç attık mesela son bölümde golü yedik. Yani oyunu kazanmak düşüncesi doğru ama oyun kontrolünün kaybedilmesi kötü. Bunu yaşıyoruz. Bu zaten şu anda Trabzonspor'un bulunduğu durum hatalarımızın fazla olması ile ilgili. Oyun olarak bugün hiç söyleyecek bir şeyim yok. Çünkü yani oynayan tüm oyuncular sonuna kadar maça asıldılar, emek verdiler, gayret ettiler. Hatta değişiklik yapmayı düşünmedim ama çok yorulanlar vardı. Geriden de var, ortadan da var ama öndekiler özellikle Edin Visca ile Tony Nwakaeme'yi de çıkararak ileride top tutma veya rakibe karşılama şansımız oldu dedi. Onu da beceremedik. Ya bunlar eksiklerimizdi ama bu eksiklere rağmen maçı kazanabilirdik. Yani çünkü daha dikkatli olsaydık kazanabilirdik. Operasyon veya diğer kelimelerle ilgili benim başkanın söylediği söz üzerine bir şey söylemem doğru değil. Ama sadece şimdi gelirken de pozisyonları bir göreyim dedim orada. Hem de işte bazı itirazlar veya olaylar var. Şikayet edilenden fazla bizim lehimize verilmesi kararlar var ama onları ben zaten konuşmama gerek yok. Kimin ne oldu, penaltı mı değil mi, atılan gol mü, gol değil mi? Son pozisyonda Enis'e kart verilirken Amrabat'a niye verilmedi, aynı oyuncu golü attı. Bir sürü şey de konuşulabilir. Yani çünkü onlar zaten onlardan uzak duruyorum. Çünkü şu anda bizim zor bir dönemden geçiyoruz. Takımın oyununu ön plana çıkarıp gelişme kaydedip maç kazanmak istiyoruz. Bulunduğumuz durum iyi değil. Onunla uğraşacağım. Çünkü diğer konularla ilgili başkan veya yönetim zaten gerekli şeyleri söylerler. Tartışma durumu da olacaksa onları da zaten herkesin göz önünde oluyor. Yani VAR'ın da gördüğü, görmediği, tartışmanın da olacağı bir şeyi göreceğiz. Yani nedir ne değildir diye. Penaltı mı değil mi, gol mü değil mi, işte faul mü değil mi, kartlar nasıl gösterildi onlar da tartışılır. Ama ben o kadar bağırmaların, çağırmaların olduğu yerde Trabzonspor'a değil, Trabzonspor'a lehine değil, aleyhine daha çok kararlı olduğunu düşünüyorum. Önce şunu söyleyeyim. Bizim aslında amacımız geldiğimizden beri ideal bir kadroyu bulmak ve bunu taşımak, bunu geniş hale dönüştürmek, eldeki oyuncularla hem de maçlar kazanmak. Maalesef kazanma sayımız çok düşük, puan kaybımız fazla.
Bunu yaparken oyuncuların şans verdiğimiz oyuncu arkadaşlarımız var. Hiçbiri problem değil. Yani problem sebebiyle kadro dışı bırakacak bir durumumuz yok. Çünkü öyle bir sorunumuz yok. Yani takımı havasını bozan, takıma olumsuzluk yapan bir durum yok. Ancak verim olarak düşüş yapanları böyle zaman zaman kadroya almama durumumuz var. Onlarla ilgili kanaatlerimizi, kararımızı da oynayanlar için de devre arasında zaten vereceğiz. Şimdi hiçbir oyuncunun gitme şansı yok ama oynamayan, oynayan her oyuncu gidebilir. Bunu daha önce de size paylaştım zaten. Yani biz Trabzonspor'un başarısı için teknik adam, oyuncu saha sonuçları için başarı olsun diye iş yapıyorlar. Yapılmadığı zaman bunların hepsi mümkündür. Ama hangisi nasıl olacağını devre arası için bir karar verilir. Şu anda da yarışta devam ederken bu dönemi nasıl aşacağımızı düşünüyoruz. Burada da oynattığımız arkadaşlar var, şans verdiğimiz. Bu maçta kadroda yoktular. Bir başka maçta ihtiyaç duyarsak, oynayanlara göre daha iyi olursa tabii değerlendiririz ama şu aşamadaki bugün yaptığımız seçim kadro olumsuz değildi. Ben olumlu bakıyorum. Umarım ki devam ederiz. Diğer kadroda olmayan ki bugün Savic sakatlığından yeni çıktı. Daha henüz tam hazır değil. Orsic, Bardi ve öteki Draguş vardı. Bunlara kısmen şans verdik. Bugün oyunun gidişi olarak sakatlıktan dönen arkadaşlarımız da var. Onlar da daha iyi durumdalar. Dolayısıyla kadronun ihtiyacına göre değerlendireceğiz onları. Yani şöyle bir şey düşünülmesin. Yani zaten 3-4 tane yabancı oyuncu şu anda elimizde dışarıda kaldı bu kadro için. Diğerleri zaten burada bizimle beraberler. Burada bir kararlar vereceğiz. Hem maç kazanmak istiyoruz hem de devre arasında bir değişiklik olacaksa yabancı üzerinden transfer yapmamız gerekiyorsa eldeki oyunculardan yabancıların gitmesi gerekecek. Bunlara da bir karar vereceğiz ama şu anda hem maç kazanmak istiyoruz hem de bunları oluşturmak istiyoruz. Ama dediğim gibi kenarda kalan oyuncu tekrar dönüş yaptığı zaman iyiyse onu da kullanırız. Hatta elde oynayanlardan da gidebilir. Yani bunlar hepsi mümkün. Çünkü burada önemli olan Trabzonspor'a katkı yapmaları, verim vermeleri. Verim vermediği zaman değişiklik yapabiliriz.